Merhaba arkadaşlar. Bugün ettirgenlik konusunu işleyeceğiz. Ettirgenlik öncelikle eylem, ardından ettirgenlik eki, sonrasında zaman eki ve şahıs ekinin bir arada kullanılmasıyla oluşturulmaktadır. Ettirgenlik ekleri nelerdir? Dır, T ve ır ekidir. Burada büyük yazdığımız D ve I ekleri ne anlama gelmektedir? D, T olabilir. I da I, I, U, Ü olabilir. Yani bu ek dır, dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür biçiminde kullanılabilir demekte. Aynı şekilde ır da ır, ir, ur, ür biçiminde kullanılmaktadır. Sözcüklere bakarsak yaptırmak, gezdirmek, uyutmak, içirmek gibi eklerin geldiğini görüyoruz. Bu, bunların basit halleri, kök halleri yapmak, gezmek, uyumak ve içmek. Ettirgen yaptığımız zaman biraz önce söylediğimiz dır, ır ya da t eklerinden uygun olan ekleri getirerek fiilimizi ettirgen yapmış oluyoruz. Aynı zamanda sadece e, tır eki, ettirgenlik eki tabii ki yeterli değil. E, sonrasında zaman eki ve şahıs eki kullanıyoruz. Örneklerimize bakarsak yaptıracağım, gezdirdik, uyutur, içirmişsin gibi önce eylem, ardından ettirgenlik eki, sonrasında zaman ekleri, dikkat ederseniz acak, di ve geniş zaman eki ve miş zaman eki ve bunları takip eden şahıs ekleri görmekteyiz. Peki biz bu ekleri neye göre seçiyoruz? Ne zamandır, ne zaman ır ya da ne zaman t ekini kullanıyoruz? Dır, eğer eylemimiz ünsüz ile bitiyorsa dır ekini seçiyoruz. Örnek, etmek, yapmak, bakmak gibi eylemler. Dikkat ederseniz bu eylemlerde T, P ve K gibi eylemin ünsüzle bittiğini görmekteyiz ve dır ekini kullanabiliriz ettirgen yapmak için. T ekini ne zaman kullanıyoruz? Eğer fiilimiz uyumak, okumak, söylemek gibi ünlü ile bitiyorsa.
Dikkat ederseniz U ve E ünlüleriyle bitiyor. T ekini getirerek fiili ettirgen yapıyorum. Burada istisnai bir durum var. Yemek eylemi, normalde yemek eylemi E ile bitiyor ve benim beklentim T getirmek, ettirgen yapmak için. Fakat istisna dir ekini getiriyorum. Yedirmek yapıyorum. Yemek, yedirmek biçiminde ettirgen olduğunu görüyoruz. Türkçe'de ettirgen yapmak için kullanılan bir diğer ek ır eki. Fakat burada çok yaygın olarak kullanmıyoruz. Türkçe'de yaklaşık yirmi eylemle birlikte ır ekini kullanıyoruz. Bu eylemlerden bazılarını görebilirsiniz. Örneğin içmek, bitmek, pişmek, düşmek, şişmek, uçmak, kaçmak gibi eylemleri ettirgen yapmak istediğim zaman eyleme uygun olan, ünlü uyumuna uygun olarak ır ekini getiriyorum ve fiilimizi ettirgen yapıyoruz. Peki Türkçe'de sadece bu eklerle birlikte mi ettirgenlik yapılabilir? Hayır, bu ekler tabii ki ettirgenlik yapıyor. Fakat bazen bazı eylemler e, kendiliğinden ettirgendir. Yani yeni bir sözcük vardır. Bu ettirgenlik anlamı taşır. Mesela gelmek fiilinin geldirmek biçimi yoktur. Ettirgen yapmak için yeni bir fiil zaten vardır. Getirmek fiili, fiilinin içerisinde ettirgenlik anlamı vardır. Benzer bir biçimde görmek, göstermek, gitmek, götürmek, kalkmak, kaldırmak gibi yeni eylemler oluşturuyoruz. Ekleri kullanmadan fiilin içerisinde ettirgenlik anlamı zaten bulunmakta. Peki gramer olarak, dil bilgisi olarak ettirgenlik konusuna baktık. Ettirgenliğin anlamı ne demek? Cümleye ya da eyleme nasıl bir anlam katıyor? Bir işi başkasına yaptırma olayı varsa ettirgenlik, ettirgenlik kullanıyoruz. Ettirgenlik anlamı taşıyor. Bu işi ben yapmadım, başkasına yaptırdım. Biri ya da başkası yaptı. Örneğimize bakarsak saçlarımı kuaföre kestirdim. Saçlarımı kendim kesmedim. Arada bir kuaför var. Yani siz bu işi kuaföre yaptırdınız. Dolayısıyla kesmek değil, kestirmek fiilini kullanıyorum. Diğer örneğimize bakarsak bir veteriner var. Köpeğine iğne yaptırmış. İğneyi ben kendim yaptırmadım, yapmadım. Veterinere yaptırdım. Burada işi yapan Yapan veteriner, fakat yaptıran o, yaptırmış dediği için o. Yaptırdım deseydim bu işi ben yaptırdım. Fakat bu işi yapan kim? Veteriner. Diğer örneğimize bakarsak, telefonumu tamir ettirdim. Tamir etme işini tamirci yaptı. Ben yapmadım. Başkasına yaptırdım. O zaman tamir ettirmek fiilini tercih ediyorum. İşi ben yaparsam tamir ettim diyorum. Başkasına yaptırırsam tamir ettirdim diyorum. Diğer örneğimizde kadın bebeği uyuttu. Uyuma işini yapan bebek. Fakat uyutmak ayrı bir iş. Kim uyutuyor? Kadın, anne ya da uyutmak kadın, uyuyan bebek. Diğer örneğimize bakarsak, öğretmen öğrencilere sayıları okutuyor. Okumak işini yapan öğrenciler. Yani kim okuyor? Öğrenciler okuyor. Fakat kim okutuyor? Okutmak işi öğretmen. Bu işi öğretmen yapıyor. Öğrencilere okutuyor. Diğer resmimizde bu kişinin Ahmet olduğunu düşünelim. Ve Ali diye bir kişi daha var. Ali Ahmet'e söyledi. Ne söyledi? Bu kıyafetleri ütüle dedi. Ütülemek, kim ütülüyor? Ahmet ütülüyor. Ama bu işi Ahmet'e kim söyledi? Ali. Ütületen Ali, ütüleyen Ahmet. Son örneğimize bakarsak, köpeğe süt içirdim. Köpek süt içti. Farklı bir yapı. Köpeğe süt içirdim. Farklı bir yapı. Burada içmek işini köpek yapıyor fakat içirme işini ben yapıyorum. Dolayısıyla cümlemiz ettirgen. Evet arkadaşlar, bugün ettirgenlik yapısını işledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.